Hayırlı günler hanımlar. Nursel'in El İşleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bambu havlu kenarı dantelinin nasıl yapıldığını göstermeye çalışacağım inşallah arkadaşlar. Modelim bu şekilde. Mutfak havlu danteli de örebilirsiniz. Bu modeli kızım ördü arkadaşlar. Ben nasıl yapıldığını gösterdim ve kızım da ördü. Bu şekilde. Hem mutfak havlusu olarak ördü, hem bambu havlusu kenarı danteli olarak ördü. Bu şekilde takım olmuş oldu arkadaşlar. Ve modelimin nasıl yapıldığını sizlere göstermeye çalışacağım. Rengi bu şekilde hanımlar. Altın başak 50 numara ipimi kullanıyorum. Ve tığım ise 21 0.55 numara. Ben bu tığımla iyi ördüğüm için hep bu tığımı kullanıyorum. Sizler de nasıl iyi tığ kullandıysanız onunla örebilirsiniz. Ve modelimi örmeye geçiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. 9 tane zincirimi çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane zincirimi çektim. Sonuncu zincirimin içine sık iğnemi yaptım arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincirimi çektim. 5 tane zincirimin üstüne parmağımı bastırıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane zincirimi çektim. Ve zincirimin içine sık iğne yaptım arkadaşlar. Bakın bu şekilde. 1, 2, 3. 3 tane zincirimi çektim. Yuvamın içine 3 tane trabzan yapıyorum. 1, 2, 3. 3 tane trabzanımı yaptım. 1, 2, 3 tane zincirimi çektim. Tekrar yuvamın içine 3 tane trabzan yapıyorum. 2, 3. Burada yapmış olduğum yuvamın içine geliyorum. 1, 2, 3. Trabzanlarımı 3 defa da çekiyorum arkadaşlar. Ve bu yuvamın içerisine 3 tane trabzan yapıyorum.
3. 3 tane trabzanımı yaptım. 1, 2, 3. 3 zincirimi çektim. Yine aynı yuvamın içerisine 3 tane trabzan yapıyorum. 2, 3. 3 tane trabzanımı yaptım. 12 tane zincir çekeceğim arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane zincirimi çektim. Ve buradaki yuvamın içerisine battım. Bir tane trabzan yaptım. 1, 2, 3, 3 zincirimi çektim. Yine aynı yuvamın içerisine bir tane trabzan yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincirimi çektim. Tekrar bu yuvamın içerisine bir tane trabzan yaptım. 1, 2, 3. Yuvamın içerisine bir tane trabzan yaptım. 1, 2, 3 tane zincirimi çektim. Çevirdim. Yuvamın içerisine 3 tane trabzan yaptım. 1, 2, 3. Yuvamın içerisine 3 tane trabzan yaptım. 5 tane çekmiş olduğum zincirimin ortasına sıkı iğnemi yaptım. Tekrar bu yuvamın içerisine 3 tane trabzan yapıyorum. 3 tane trabzanımı yaptım. 3 zincir çektim. Ve bu yuvamın içerisine 3 tane trabzan yapıyorum. Çekmiş olduğum zincirimin içine 3 tane trabzan yapıyorum. 1, 2, 3. 3 tane trabzanımı yaptım. 1, 2, 3. 3 tane zincirimi çektim. Yine bu zincirimin içine 3 tane trabzan yapıyorum. 3 tane trabzanımı yaptım.
12 tane zincir çekiyorum arkadaşlar. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane zincirimi çektim, çevirdim ve bu yuvamın içerisine batarak bir tane trabzan yaptım. 1, 2, 3 zincir çektim. Yine bu yuvamın içerisine bir tane trabzan yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincirimi çektim. Yine bu yuvamın içerisine batarak bir tane trabzan yaptım. 1, 2, 3, 3 zincirimi çektim. Yuvamın içerisine bir tane trabzan yaptım. 1, 2, 3, 4, 5. 5 zincirimi çektim. Tekrar bu yuvamın içerisine bir tane trabzan yaptım. 1, 2, 3 zincirimi çektim. Yuvamın içerisine bir tane trabzan yaptım. 1, 2, 3 tane zincirimi çektim ve çevirdim. Bu yuvamın içerisine 3 tane trabzan yapıyorum arkadaşlar. 2, 3, 3 tane trabzanımı yaptım. 1, 2, 3 zincirimi çektim. Ve yuvamın içerisine 3 tane trabzan yapıyorum. 3 tane trabzanımı yaptım. Zincirimin ortasına sık iğne yapıyorum arkadaşlar. Ve bu yuvamın içine geçerek 3 tane trabzan yapıyorum. İkinci trabzanımı yaptım. Üçüncü trabzanımı yaptım. 1, 2, 3 zincir çektim. Ve yuvamın içerisine 3 tane trabzan yapıyorum. 2, 3, 3 tane trabzanımı yaptım. Zincirimin ortasına sık iğnemi yaptım. Ve bu yuvamın içerisine 3 tane trabzan yapıyorum. 2, 3 tane trabzanımı yaptım. 1, 2, 3 zincirimi çektim. Yine aynı yuvamın içerisine 3 tane trabzan yapıyorum. 2, 3 tane trabzanımı yaptım. Bu kenarda çekmiş olduğum zincirimin içine 3 tane trabzan yapıyorum. 1, 2, 3. 3 tane trabzanımı yaptım. 1, 2, 3. 3 tane zincirimi çektim. Yine buraya 3 tane trabzan yapıyorum. 2, 3 tane trabzanımı yaptım.
Bu kenarıya 12 tane zincir çekiyorum arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane zincirimi çektim. Çevirdim. Bu yuvamın içerisine batarak bir tane trabzan yapıyorum. 1, 2, 3 zincir ve yuvamın içerisine batarak bir tane trabzan. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincirimi çektim. Yuvamın içerisine batarak bir tane trabzan yaptım. 1, 2, 3 tane zincirimi çektim. Yuvamın içerisine batarak bir tane trabzan yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincirimi çektim. Yuvamın içerisine battım. Bir tane trabzan yaptım. 1, 2, 3 zincir çektim. Yuvamın içerisine batarak bir tane trabzan yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincirimi çektim. Yuvamın içerisine battım. Bir tane trabzan yaptım. 1, 2, 3 zincir çektim. Tekrar yuvamın içerisine batarak bir tane trabzan yaptım. Ve 3 zincir çekip çeviriyorum arkadaşlar. 1, 2, 3 zincirimi çektim, çevirdim ve yuvamın içerisine 3 tane trabzan yapıyorum. 3 tane trabzanımı yaptım. 1, 2, 3 zincirimi çektim ve yuvamın içerisine 3 tane trabzan yapıyorum. 5 tane çekmiş olduğum zincirimin tam ortasına sık iğnemi yaptım ve yuvamın içine geçtim. 3 tane trabzan yapıyorum. 2, 3 tane trabzanımı yaptım. 1, 2, 3. 3 zincir çektim ve yuvamın içerisine 3 tane trabzan yapıyorum. 3 tane trabzanımı yaptım. Zincirimin tam ortasına sık iğnemi yaptım ve bu yuvamın içerisine 3 tane trabzan yapıyorum.
2 tane trabzanımı yaptım. 3 tane trabzanım oldu. 1, 2, 3. 3 zincir çektim ve 3 tane trabzan yapıyorum. 2, 3. 3 tane trabzanımı yaptım. Tekrar bu zincirimin içine sık iğnemi yaptım ve yuvamın içerisine 3 tane trabzan yapıyorum. 2, 3. 3 tane trabzanımı yaptım. 1, 2, 3. 3 zincir çektim ve yuvamın içerisine yine aynı şekilde 3 tane trabzan yapıyorum. 3 tane trabzanımı yaptım. Bu kenar zincirimin içine 3 tane trabzan yapıyorum. 1, 2, 3 tane trabzanımı yaptım. 1, 2, 3 tane zincir çektim ve yine 3 tane trabzan yapıyorum. 1, 2, 3. 3 tane trabzanımı yaptım. 12 tane zincirimi çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane zincirimi çektim. Çevirdim. Yuvamın içerisine batarak bir tane trabzan yapıyorum. 1, 2, 3 zincir. Yuvamın içerisine batarak bir tane trabzan yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 zincirimi çektim. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincirimi çektim. Yuvamın içerisine batarak bir tane trabzan yapıyorum. 1, 2, 3. 3 tane zincirimi çektim ve bir tane trabzan yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincirimi çektim. Yuvamın içerisine batıyorum. 1, 2, 3. Trabzanlarımı önce de söylemiş olduğum gibi 3 defa da çekiyorum arkadaşlar. 1, 2, 3 zincir çektim. Aynı yuvamın içerisine bir tane trabzan daha yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincirimi çektim. Yuvamın içerisine battım. Bir tane trabzan yaptım. 1, 1, 2, 3 tane zincirimi çektim. Yuvamın içine bir tane trabzan yaptım. 1, 2, 3 zincir çektim ve çevirdim.
Ve yuvamın içerisine 3 tane trabzan yaptım. 1, 2, 3 zincir çektim. Tekrar yuvamın içerisine 3 tane trabzan yapıyorum. 2, 3 tane trabzanımı yaptım. Çekmiş olduğum bu zincirimin ortasına sık iğne yaptım. Ve yuvamın içerisine 3 tane trabzan yapıyorum. 1, 2, 3. 3 tane trabzanımı yaptım. 3 zincirimi çektim. Yine aynı yuvamın içerisine 3 tane trabzan yapıyorum. 3 tane trabzanımı yaptım. Zincirimin ortasına sık iğnemi yaptım. Ve yuvamın içerisine 3 tane trabzan yapıyorum. 2, 3 tane trabzanımı yaptım. 1, 2, 3 zincir. Tekrar yuvamın içerisine 3 tane trabzan yapıyorum. 2, 3 tane trabzanımı yaptım. Sık iğnemi yaptım ve tekrar yuvamın içerisine 3 tane trabzan yapıyorum. 3 tane trabzanımı yaptım. 1, 2, 3 tane zincirimi çektim ve yuvamın içerisine batarak 3 tane trabzan yapıyorum. 3 tane trabzanımı yaptım. Zincirimin ortasına sık iğnemi yaptım ve yuvamın içerisine 3 tane trabzan yapıyorum. 1, 2, 3 tane trabzanımı yaptım. 1, 2, 3 zincir çektim ve yuvamın içerisine 3 tane trabzan yapıyorum. 2, 3 tane trabzanımı yaptım ve kenardaki zincirimin içine 3 tane trabzan yapıyorum. 1, 2, 3. 3 tane trabzanımı yaptım. 1, 2, 3 zincir çektim. Tekrar 3 tane trabzan yapıyorum.
Evet, modelim bu şekilde hanımlar. Bu şekilde devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane oldu mu mutfak havlu kenarına yetiyor. Bambu havlu kenarına 7 tane oluyor arkadaşlar. Bambu havlu kenarına daha örmemiz lazım arkadaşlar. Daha havlumuzu örmeye devam ediyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane zincirimi çektim. Çevirdim. Bu yuvamın içerisine bir tane trabzan yapıyorum. 1, 2, 3 tane zincirimi çektim. Bir tane trabzan yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincirimi çektim. Yuvamın içerisine trabzan yaptım. 1, 2, 3 tane zincirimi çektim ve bir tane trabzan yaptım. Modelim bu şekilde devam ediyor hanımlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane olduğumda sizlere göstereceğim arkadaşlar. Aynı bu şekilde devam ediyorum. Modelimi ördüm. Modelim bu şekilde hanımlar. Bu kenardan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane olduğunda havlu modelimiz ortaya çıktı arkadaşlar. Ve bu şekilde birinci modelimizi yaptık. Diğer modele geçme işlemini yapalım. 1, 2, 3, 4 tane yuvamı örmüyorum. 1, 2, 3 zincir çektim, çevirdim. Burada da 4 tane yuvam kalıyor arkadaşlar. 1, 2, 3, 4. 4 yuva da buradan kalıyor. Ve 3 tane trabzan yapıyorum. 1, 2, 3 tane zincirimi çektim. Ve 3 tane trabzan yapıyorum. Sık iğnemi yaptım. 3 tane trabzan yapıyorum. 2, 3, 3 tane trabzanımı yaptım. 1, 2, 3, 3 tane zincirimi çektim. Ve 3 tane trabzan yapıyorum. 2, 3 tane trabzanımı yaptım. Zincirimin ortasına sık iğnemi yaptım.
Ve 3 tane trabzan yapıyorum. 1, 2, 3 tane zincirimi çektim. Ve 3 tane trabzan. Sık iğnemi yaptım. Tekrar yuvamın içerisine 3 tane trabzan yapıyorum. 2, 3 tane trabzanımı yaptım. 1, 2, 3 zincirimi çektim ve 3 tane trabzan. Evet, 3 tane trabzanımı yaptım. Kenar zincirimin içine 3 tane trabzan yapıyorum. 1, 2, 3. 3 tane zincirimi çektim ve 3 tane trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane zincirimi yaptım. Ve yuvamın içerisine bir tane trabzan yapıyorum. 1, 2, 3 zincirimi çektim ve yuvamın içerisine bir tane trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincirimi çektim. Yuvamın içerisine bir tane trabzan yaptım. 3 zincir çektim. Yine bir tane trabzan yaptım. 5 tane zincirimi çektim. Yuvamın içerisine bir tane trabzan yaptım. 1, 2, 3 zincirimi çektim. Ve yuvamın içerisine bir tane trabzan yaptım. 2, 3, 4, 5 tane zincirimi çektim. Yuvamın içerisine bir tane trabzanımı yaptım. Tekrar 3 zincir çektim. Tekrar bir tane trabzan. 2, 3, 4, 5 tane zincirimi çektim. Bir tane trabzanımı yaptım. 3 zincir ve bir tane trabzan. Ve çeviriyorum. Yuvamın içerisine 3 tane trabzan yapıyorum. 1, 2, 3. Zincirimi çektim. Yuvamın içerisine 3 tane trabzan yapıyorum.
Zincirimin ortasına sık iğnemi yaptım. İkinci modelim de bu şekilde devam ediyor hanımlar. Modelim bu şekilde çok kolay. Sizler de örebilirsiniz. Günlük kullanmak için havlularınızın kenarlarına örebilirsiniz hanımlar. Bu bambu havlumun kenarına büyüklüğü, bunun büyüklüğü de mutfak havlusuna olur arkadaşlar. Böyle takım da yapabilirsiniz. Evet, bu şekilde. Videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.